Merhaba arkadaşlar. Bugün ne inceliyoruz? Allah. Anladınız zaten, göstereceğim artık. Alın size Squid Game maskesi. Ama üçgen.
Bizde gammazlık yasası çok açıktır.
Sadece arkadaşlar üçgen var. Üçgen almak zorunda kaldım. Bu yoktu.
Benim 8 trompetim var. Seninkiler benden 5 tane azsa.
Bakıyorum.
Senin kaç trompetin var? Trompetin bununla ne ilgisi var? Belki de
Arkadaşlar bunu kurtarsana, yani bu gerçek orijinali, bugün yüzüm gözüküyor.
Varsa benimkiler 5 azsa.
Bakın şu an oyun hareket yapıyorum.
8 parmak. Bunlar senin trompetlerin. 8'den 5 çıkarsa geriye 3 kalır. Çünkü 3. katta oturuyor olmalı.
Bakın.
Anlamaya çalışıyorum.
The Squid Game. Hello. What is your name? İngilizce konuşayım dedim.
Bu bilgi sessiz sinemadan bir
Huu.
4 daire var. Kilit kilit.
Squid Game Mask. Allah beni. Tamam, güzel yapıyorum ama bu üçgen ben gene yapayım. Onaylandı.
Yardım ederim. Çünkü
Kardeşim şöyle yapıyor tamam.
diğerlerinden ayırmıyor. Oysa bir tek gezegenimiz
Muhammed Kırcım. Muhammed.
Gammazlık yasası son derece Bu problemi çözerseniz kilit kilin oturduğu daireyi de
Güzel lan eşekler. Eşekler de var, haberiniz olsun. Lan bir kere şöyle taktım, tamam, bir baktım. Mardino krokodil. Sen benim adamlarıma döndün. Ama gıcı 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 gıcı. Bunlar bakın Fortnite'e benzemiyor mu?
4 kapımız var. 7, 8, 9 ve 10. 8 numarada simetrik
Bakın he, bunu hemen dinledim he.
Şekil değiştirici.
Biraz büyük yani kafamı olmaz.
Çift Steven.
Bu kadar.
Ne kadar çok bilgi biliyorum. Ben doktorum. Tek bilmediğim bunu
Ya Rabbim bir pink. Numara 456 4 numara 324 elendi. Bol. Arkadaşlar kimliğimi kimseye söylemeyin he.
8'den bir küçük sayı 7 oldu.
Heh, onaylandı.
Çift Steven 7 numarada.
Ama yok yok.
2 fazlası 9 ediyor. Kilit 9 numarada oturuyor.
Heh, onaylandı. Ah.
En iyisi aynı anda çalışalım.
Aşağı bir hoşça bir Hop.
Yaşasın.
Bazı kıtaslarda Arkadaşlar Osman'ın maskesi de vardı.
Biz de yemeklerden uzak
Alo arkadaşlar, iyi misiniz lan? Eşekler, iyi misiniz? İyi misiniz?
Maske nerede? Bu orijinal de haberiniz olsun. Bakın.
Doktor demiş ki
Bir orijinal nerede oğlum?
Kek koydum. Bu biraz daha devam ederse yanacak.
Bakın. Ne? Lan bunun dairesi bu kadar değil mi? Ne? Daire mi?
Bugün ikimiz de doktoruz.
Bursalıyız.
Hadi bakalım. Yaşasın! Başardınız! Teker teker sevin.
Haydi bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Yaşasın! Harika! Çok başarılıydınız Oscar ve Doktorum.
Oyunlar bitti. Bay bay. Çıkıyorum.